Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda evet arkadaşım var arkadaşlar. Arkadaşım var. E, ben normalde karakter böyle değildi. Benim arkadaş oldu. Sonra ben gibi yaptı. Evet, ben gibi yaptı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi e, videoya geçmeden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biz başlayalım. Arkadaşlar biz videoya başlamadan önce bir sürü şey aldık. Arkadaşlar en kolayı şu yeşildi. E burada arkadaşlar. E, arkadaşlar şu görmez duvardan tırmanalım, başlayalım parkura. O da geliyor. Tıkladı, geldik buraya. Eğer ikimizden biri düşürse ne, düşerse ne kadar kötü oluyor. İnşallah düşmeyiz. Aha o yere geldik ama kimse yok. <coughs> Zaten kimse yok. Evet, ne yapayım? Gel. Opi, opidi, opidi. Oo bak burada internet şey yapınca şey oluyor. Ama ben yapmayacağım. Şuradan gidelim. Şöyle tamam. Az kalsın yere düşüyordum. Buradan da. O. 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 Tamam geldik. Zıplayalım. İyi ki bunlar kırmızı değil. İyi ki beyaz. Çünkü kırmızı bütün can götürüyor ama beyazlar e, azıcık can götürüyor. Appi. Böyle geldik, böyle geldik. Zıplayan zıplayan. Ay. Ya. Neyse iki dakikada geliriz. Ve geldik bile. Hı. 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 Tamam şimdi burada geçelim. Ay sen bekleyeceğim burada. Bekleyeyim mi yoksa ben de mi? De şöyle aşağı gideyim ben de. Şöyle geleyim. Hı, gel gidelim. Öyle çıkalım. Tamam. Hadi koş koş koş. Oy, ay, ay. Ben ne yapıyorum ya? Neyse gidelim. En üstte çık. Oo.
En üste çıkana kadar. Oho. Zaten birazdan tek çıkacağız. Yoksa video bir saat falan olur. Belki iki saat. Gel gidelim. Tıkladım. Tamam. Yine. Oh. Bak bana vuruyor. Abo, abo, abo. Ben de gideceğim. Piu, piu, piu. Yine aynı yerde düştü. Ben de düşüyorum. Çık, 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 çık. Çık, çık, çık. Ay! Zıplamayı unuttum. Çıktık böyle. Yine aynı yerde düşme. Hı, tamam. Gidelim. İz, ceriz, mayonez, fotosentez. Yukarı çıkalım. Hoppa. En kolayı bence bu. En kolayı bence bu. Şu an geçtiğim. Gel. Hadi gel. Tamam. Şimdi buradan öyle zıplayacağız. Heh. Az kalsın ikimiz de yaşıyorduk. Abo, abo, en aşağı. Çikolatalı yere geldik, çikolatalı yer. Piu, piu, piu. Ama şu kule tırmanma obileri güzel değil ya. Bak direkt sonra en başa düşüyorsun. Direkt en başa seni götürüyor. Nerede o? Oh, wow, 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 wow. En aşağı. Oh, wow, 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 wow. Wow, wow. En aşağı düştük. Gel buraya gidelim. Gel buraya geleceğiz. Bunu yapalım. Ay. Yanlış zamanda. Kendini niye aşağı attı? Gel. Gel gel gel. Yine mi düştü? Neyse. Bekleyelim. Bekleyelim. Acelemiz yok ya. De buradan gitsek kendisi zıplıyor zaten. Buraya nasıl gideceğiz? Buraya nasıl gideceğiz? Nasıl? Sen nasıl çıktın oraya? Ne yazıyor? Nasıl?
Oh! Öyle kendi kendine zıplayınca oluyormuş. O bak bunlar kalın. <laughs> Az kalsın düşüyordu. Burada da troll düğme. Ve kırmızı eldiven. Aşağı atlayalım. Biz at değiliz. Biz insanız insanlar. Keşke chat'e yazsaydım ya. Keşke yazsaydım oraya. Ay, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Gel buradaki parkuru yapalım. Gel. Buradaki parkuru yapalım. Hop. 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 Önce sen git, sonra ben geleceğim. Koş, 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 koş. Ve geldik. O dur, burada yol var. Ya. Ya gelmiş gitti aşağıda. Çok çıkacağım ha seni. Nerede? Dur. Gel ben üste çıkacağım. Gel üste çıkacağım. Üste üste çıkacağım. Bakalım üstte ne var. Ay düştüm. Diyorum. Gel. Ay. Bekleyeceğim burada. Gel. Hop. Hop. Oo. Ay, en sonunda. En sonunda. Şunu aşağı atacağım. Şunu aşağı atacağım. Bunu aşağı atacağım. Ay. En zor yeri burası. Bak en sonunda düşüyorum hep. Gideceğim bakacağım yukarıda ne var. Gideceğim bakacağım yukarıda ne var. Benim benim. Ya. Hep böyle oluyor. Hep ucunda. Evet, bak hep az kalıyor ama o o ay bu sefer de o düştü. Bekleyeceğim.
Tamam. Dur o gitsin. Dur dur ya. Ya. Ben şu kenarda bekleyeyim onu. Gel gel. Gel. Gel bekleyelim. Oo oo oo. Oo. Arkadaşlar onda da aynıları var. Hadi. Tamam. Burası zaten geçeriz. Ne oldu, yere mi düştü? Dur bir arkama bak bakayım. Heh, tamam üstümüz. Gel. Gel bak buraya bakacağız tam buraya. O kadar baş başına gelmişiz. Dur. Dur yapacağım şimdi. Biz Bizzat değiliz. Biz insanız insanız. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bunun şifresini de yapalım. Arkadaşlar bunun şifresi sekiz. Ne? Şifreyi göster. Hemen var. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <clears throat> Herkes birbirine buraya. Gel lan. Al sana. Al sana. Al sana. Arkadaşlar bakalım burada gizli bir şeyler var mı? Bakacağım. Belki güzel şeyler vardır. Yok. Şuraya bakayım. Yok. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videolar tabi isterseniz gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.